E, işte bunlar da e, tabii ki bunu da bir imtihan olarak düşünüyoruz. Bu günleri de atlatırız inşallah.
Küçüklükten beri çalışan bir birey olarak, bir emekçi, işçi sınıfından bir e, insan olarak iş hayatında ne gibi değişiklikler oldu? Çünkü sen bildiğim kadarıyla kendini bildiğin bileli çalışıyorsun. Hani ne gibi değişiklikler oldu senin için, senin hayatında?
Ya şimdi e, şunu anladım. Biz işçiler olarak, işçi olarak bizim hiçbir değerimizin olmadığını anladım. Yani e, yirmi beş yıldır bir fiil çalışıyorum, sigortalı. E, bu süreçte e, gerek e, işverenden olsun, gerek e, devletten olsun hiçbir yardım alamadık. Beş tane maske dışında hiçbir yardım yok. Yani bunun